Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Ve bihi nesta'in. Değerli arkadaşlar, hayırlı günler. Fıkhul Buyu'dan derslerimize devam ediyoruz. 13. maddemize geçelim inşallah. İcap ve kabulün zımnen muvafakatı. Şimdi bazen icap ve kabulde öyle ifadeler kullanılıyor ki kabul icabı içine almış oluyor. Zımnen zaten icabı da kapsamış oluyor. Bununla ilgili şöyle bir genel cümle kullanılabilir belki de. Karşı tarafın lehine olacak şekilde muhalefet etmek bir muvafakattır. Mesela birisi arabasını satıyor 200.000 TL'ye. Biz arabayı aldık. Yani şöyle dedi. Teklif 200.000 TL'lik araba üzerineydi. Biz de dedik ki 210'a aldım. Burada karşı tarafın lehine olacak şekilde bir muhalefet var. Yani uyumsuzluk var. Ama bu manen ve zımnen bir muvafakattır. Aynı şekilde birinden işte bir ton demir aldık. Demir satın almak istiyoruz. Öyle bir teklifte bulunduk. Karşı taraf dedi ki ben sana bir ton artı işte 50 kilo demir veriyorum dedi. Aynı fiyata. Burada da şeklen baktığın zaman bir muhalefet var. İcap ve kabulün arasında uyumsuzluk var ama karşı tarafın lehine olacağı için bu bir muvafakattır. Şimdi şöyle teferruatı da var. Karşı tarafın lehine olan ziyadenin farklı cins olması muvafakata mani değildir. İkinci maddeyi okuyorum. Diyelim ki şu telefon mesela satılıyor. Dedim ki şu telefonu sana işte 5000 liraya sattım. Satmak istiyorum veya. Karşı tarafta diyor ki ben senden bu telefonu 5000 TL artı 10 dolara satın aldım derse buradaki o ziyade 10 dolar TL'den farklı cins olduğu için muvafakata mani olmaz. Yani farklı cins oldu diye icap ve kabul arasındaki muvafakatı bozmaz. Ama diyelim ki üçüncü maddeye geçelim. Semen veya mebeyinin farklı cinse dönmesi de burada muvafakat yoktur. Her ne kadar karşı tarafın lehine olsa da. Mesela diyelim ki şu aynı misalden gidelim. Şu telefonu 5000 TL'ye satarım, satmak istiyorum diye bir icapta bulundum. Karşı tarafta dedi ki Senden bu telefonu 500 dolara dedi. Yaklaşık 8000 TL'ye falan geliyor. Yani baktığın zaman karşı tarafın lehine olacak bir muhalefet. Yani ta birinci cümlenin kapsamına giriyor ama burada semenin cinsi tamamen değiştiği için burada artık muvaffakat yoktur. Bu yeni bir icaptır. Yani 500 dolarla satma, satın alma yeni bir icaptır. Artık bu sefer ben kabul edersem kabul ve icap aynı noktada buluşmuş oluyor. Mebi'de de aynı şey söz konusu olabiliyor. Yani mebi cins değiştirirse artık orada muvaffakat yoktur. Mesela diyelim ki 2 ton çimento alacağım. Öyle bir teklifte bulundum. Yani müşteri veya bayi olması önemli değil Hanefi mezhebine göre. İcapta bulundum. Karşı tarafta dedi ki sana 10 ton demir satıyorum dedi. Şimdi belki aynı fiyata yani. Aynı fiyata 10 ton demir vereyim dedi. Burada belki yani ben piyasa fiyatlarını bilmiyorum ama diyelim ki faraza kabul edelim 10 ton demir 2 ton çimentodan daha pahalıdır. Ve dolayısıyla benim lehime olacak bir ziyadedir. Fakat burada biz yine icap ve kabulün mutabakatinden bahsedemeyiz. Çünkü mebinin cinsi farklı bir cinse döndü. Burada yeni bir tekliftir. Müşteri olarak ben kabul edersem artık icap ve kabul aynı noktada buluşmuş oluyor. Şimdi metnimizden bakalım. El muvafakatu zımniyetu lil icab. İcap ve kabulün zımni olarak zımnen birbirine muvaffakat etmesi. وَقَدْ تَكُونُ مُوَافَقَةُ الْاِيجَابِ وَالْقَبُولِ ضِمْنًا. Bazen icap ve kabulün zımnen birbirine uygunluğu da söz konusu olabiliyor. وَهِيَ كَافِيَةٌ لِانْعِقَادِ الْبَيْعِ. Bir aktin kurulması için bu yeterlidir. Ne gibi mesela? Mislu en yaka'al icabu minel bai'i bi themenin. Satıcıdan bir fiyat üzerine bir icap ortaya konuyor. Ve yaka'u kabulul müşteri bi themenin ekser minhu. Müşterinin kabulü ise o semenden daha fazla bir semen üzerine kabul sadır oluyor. Bunun örneği nedir? فَلَوْ قَالَ الْبَائِعُ, mesela satıcı dese ki بِعْتُكَ هَذَا الثَّوْبَ بِمِئَةٍ. Ben sana şu kumaşı 100 TL'ye satıyorum. Sattım. فَقَالَ الْمُشْتَرِي, müşteri de dese ki قَبِلْتُهُ بِمِئَةٍ وَعَشْرَ. Evet, aynı kumaşı ben 110 TL'ye kabul ettim, satın aldım derse اِنْعَقَدَ الْبَيْعُ عَلَى الْمِئَةِ. Burada dikkat edilecek bir nokta, akit 100 TL, 100 lira üzerine kurulur ama Kalan ziyade eğer kabul edilirse kesinleşmiş olur. Yani meclis akit tamamlanmadan önce o 10 TL, ziyade olan 10 TL bir vaat gibidir. لِأَنَّ قَبُولَ الْمُشْتَرِي بِمِئَةٍ وَعَشْرَةٍ يَتَضَمَّنُ قَبُولَهُ بِمِئَةٍ. Neden burada biz akdin tamamlandığından bahsettik? Çünkü müşterinin 110 TL ile satın alırım demesi 100 TL'ye satarımı içine almış oldu. 100 TL'yi zaten içine almış oldu. وَالْقَدْرُ الَّذ۪ي زَادَهُ الْمُشْتَرِي فِي الْقَبُولِ Müşterinin ziyadesiyle ifade ettiği o ziyade, yani o fazlalık, la yelzemuhu def'uhu, onu ödemesi gerekmiyor. Tabi cümle bitmedi. İlla izâ kabilehel bâi'u fil meclisi. Ancak bayi, satıcı meclis devam ederken bu 110 TL'yi kabul ederse ve akit kesinleşirse fahine izin yecibu alel müşteri def'uha, işte o zaman müşteri sadece 100 TL değil 110 TL ödemekle karşı karşıya kalır. Ve kezalike aynı şekilde in evcebel müşteri bi semen. Müşteri bir fiyat teklifinde bulunuyor. İşte ben şu kadara alayım. Fekabilel bai'u bi semenin akalle minhu. Satıcı da o fiyattan daha düşük bir indirimli fiyatla satacağını ifade ediyor. Yani kabul etmiş oluyor. İn'akadel bey'u alel kadril akal. Burada bayinin söylediği miktar neyse, yani bayinin söylediği indirimli miktar, semen, fiyat neyse onun üzerine akit tamamlanmış oluyor. لِأَنَّ الْمُوَافَقَةَ قَدْ حَصَلَتْ ضِمْنًا. Çünkü burada muvafakat zımnen meydana gelmiştir. وَهَذَا الْحُكْمُ يَجْرِي أَيْضًا فِيمَا إِذَا كَانَتِ الزِّيَادَةُ الْمَعْرُوضَةُ مِنْ قِبَلِ الْمُشْتَرِي مِنْ غَيْرِ جِنْسِ الثَّمَنِ الْمَذْكُورِ مِنْ قِبَلِ الْبَائِعِ. Bu hüküm aynen geçerlidir. Nerede? فِيمَا إِذَا كَانَتِ الزِّيَادَةُ الْمَعْرُوضَةُ مِنْ قِبَلِ الْمُشْتَرِي. Müşteri tarafından sunulan ziyade bayinin ortaya koyduğu semenin cinsinden farklı olsa da aynı hükümler geçerlidir. فَلَوْ قَالَ الْبَائِعُ, mesela satıcı dese ki بِعْتُ هَذَا الثَّوْبَ مِنْكَ بِمِئَةِ rupiyetin. Sana şu kumaşı 100 TL'ye sattım. 100 rupiye sattım. وَقَالَ الْمُشْتَرِي اِشْتَرَيْتُهُ بِمِئَةِ rupiyetin وَخَمْسِ رِيَالَاتٍ سُعُودِيَّةٍ. Müşteri de diyor ki, cömert biriymiş demek ki, diyor ki senden bu kumaşı, aynı kumaşı 100 işte rupi TL ve artı 5 riyal, yani Suud riyali ile satın alıyorum derse, dikkat edin, o ziyade nedir? Suud riyali oldu. 5 riyal.
Bu durumda in'akadel bey'u ala mi'e rupiye. Bu örnekte akit 100 rupi, 100 TL üzerine tamamlanmış oluyor. وَلَا يَلْزَمُ الْمُشْتَرِيَ دَفْعُ خَمْسِ رِيَالَاتٍ إِلَّا إِذَا قَبِلَهَا الْبَائِعُ فِي الْمَجْلِسِ. Bayi mecliste kabul etmediği sürece bu teklifi müşterinin o 5 riyali, Suud riyalini ödemesi gerekmiyor. وَكَذَٰلِكَ لَوْ قَالَ الْمُشْتَرِي, aynı şekilde müşteri dese ki اِشْتَرَيْتُهُ مِنْكَ هَذَا الثَّوْبَ بِمِئَ rupiye. Metinde problem var. İşteraytuhu minke hâze thawbe. İşteraytu olacak orası. İşteraytu minke hâze thawbe. Evet, bu yeni nüshada düzeltilmiş orası. Diyor ki müşteri işteraytu minke hâze thawbe. Bu kumaşı senden satın alayım. Bi mi'e rupiye ve hamsi riyalat. 100 rupi ve 5 Suud riyali ile senden satın alayım derse. Ve kâlel bâi'u, satıcı da bunun üzerine bi'tuhu minka bi mi'e rupiyetin fakat, sana bunu al işte 100 rupiye sattım dese. Sadece 100 rupi. O 5 riyal falan istemiyorum. Sadece 100 rupiye karşılık sattım derse in'akadel bey'u ala mi'e rupiye. Burada akit 100 rupi üzerine, 100 TL üzerine daha anlaşılır olsun diye tamamlanmıştır. Akit kurulmuştur. Şimdi ne demiş oldu? O ziyadenin farklı cinsten olması muvafakatı bozmuyormuş demek ki. Bundan sonra okuyacağımız kısımda şundan bahsedecek. Yani teklif edilen fiyat diyelim ki dolarla teklif edildi veya TL ile teklif edildi. Ama karşı tarafın kabulü dolarla oluyorsa burada artık cins tamamen değişeceği için burada tarafların rızası veya işte icapta bulunanın lehine olsa da muvafakat söz konusu olmuyor. Ama izâ kâne hunâke mubâyenetun beyne themenil mezkûri fil icâb ve themenil mezkûri fil kabul. Eğer akitte icap cümlesinde konuşulan fiyat, teklif edilen fiyatla kabul cümlesindeki fiyat cins itibariyle birbirinden farklı olursa o zaman فَاِنَّهَا لَا تُعْتَبَرُ مُوَافَقَةً ضِمْنِيَّةً. Bu olay artık zımnen muvafakat kabul edilemez. فَلَا يَنْعَقِدُ الْبَيْعُ, artık akit o şekliyle munakit olmaz. Kurulmuş olmaz. وَهَذَا كَمَا اِذَا قَالَ الْبَائِعُ, satıcının şöyle demesinde olduğu gibidir bu. بِعْتُ هَذَا الثَّوْبَ مِنْكَ بِمِئَ رُبِيَّ فَقَالَ الْمُشْتَرِي قَبِلْتُهُ بِخَمْسَةَ عَشَرَ رِيَالًا سُعُودِيًا.
Bayi diyor ki bu kumaşı sana 100 rupiye, 100 TL'ye satıyorum. Müşteri de diyor ki ben 15 riyale satın alacağım veya satın almak istiyorum. Burada la yenakidul bey'u, bu örnekte akit kurulmaz. Sevaun ekânet kıymetu 15 riyalen ekser min 100 rupiye. Önemli nokta burası. İster sonradan teklif edilen 15 riyalin kıymeti, değeri önceki yani icaptaki 100 rupiden ne kadar fazla olsa olsun fark etmiyor. Burada cinsler değiştiği için muvaffakat bozulmuş oluyor. لِأَنَّ بَيْنَ الرُّوبِيَّ وَالرِّيَالِ مُبَايَنَةً. Çünkü rupi ile riyal arasında farklılık vardır. Bunlar farklı cinslerdir. وَقَدْ يُرِيدُ الْبَائِعُ رُوبِيَّاتِ وَلَا يُرِيدُ الرِّيَالَاتِ. Kaldı ki satıcı burada sadece rupi istiyor olabilir. Suud riyalinden şu anda istemiyor olabilir. فَلَمْ تَحْصُلِ الْمُوَافَقَةُ بَيْنَ الْاِيجَابِ وَالْقَبُولِ. Dolayısıyla bu örnekte icap ile kabul arasında muvafakat hasıl olmamıştır. Subhanakallahumma bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah'a emanet olun. Hayırlı, bereketli haftalar dilerim. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.